on sekizinci test, tuzlu suda yaşayan balıkların yaşadığı ortamın tuz konsantrasyonu vücutlarının tuz konsantrasyonundan yüksektir. Bununla birlikte bu balıklar su ihtiyacını karşılamak amacıyla tuzlu su içebilir. Buna göre balıklar vücutlarının ozmotik dengesini korumak için dışarıdan aldıkları fazla tuzu hangi yolla dış ortama atmalıdır? Sonuçta tuz ne yapacak hocam? Vücut içerisine girecek. Bu vücudu simgelesin. Bu da dış ortam. Dış ortamda tuz çok. Vücudun içerisinde dış ortama göre daha az tuz var. Ama ben zardan geçen bir molekülü azdan çoğa doğru atmaya çalışıyorsam bunun adı ne olur? Aktif taşıma olur. Endositoz, fagositoz ve pinositoz olmak üzere iki farklı şekilde gerçekleşebilir. Fagositoz A, pinositoz B gösterilmiş hocam şematik olarak. Buna göre hangileri ortaktır? Şimdi yalancı ayak fagositozda var. Çünkü pinositozda ne var hocam? Pinositik cep var. Ama ikisinde de koful meydana gelecek ve iki olayda da A T P harcanacak. Cevabım E seçeneği olur. Hücre zarından geçemeyen iki büyük molekülden biri fagositozla, diğeri pinositozla hücre içine alınmış. Fagositozla alınan madde X kofulunda, pinositozla alınan madde Y kofulunda bulunmakta. Buna göre X ve Y kofulları ile ilgili hangileri söylenebilir? Hemen her zaman X kofulu çift katlı, Y kofulu tek katlı zarla çevrelenir. Hocam bu zaten hücre zarından farklılaşan bir oluşum değil mi? Evet. Hücre zarı nedir? Fosfolipid katman, bilayer katman, öyle çift katlı vesaire diyemezsin. Genellikle X kofulu Y kofulundan daha büyüktür. Buradaki ifade de şöyle olabilir. Hani sıvı madde daha çok çözünmüş maddeyi pinositozda aldığımız için, diğerinde ise katı büyük bir partikül almaya çalıştığımız için bu ifade doğru kabul edilebilir. X'e besin kofulu, Y'ye depo kofulu denir. İkisine de besin kofulu denir. Cevabımız yalnız iki olur. Hücre zarından madde geçişlerinden bazıları K, T ve B harfleriyle gösterilmiş. Buna göre hangileri doğrudur? Bakın basit difüzyon çoktan aza doğru fosfolipid katman kullanılmış. Burada da çoktan aza doğru ama bir kanal kullanılmış. Burası da kolaylaştırılmış difüzyon ama ikisi de sonuçta difüzyon. Bu basit, bu kolaylaştırılmış. K pasif taşıma. T ile B için enzim kullanımı ortaktır. Hayır hocam, B'de enzim kullanılmaz. T ve B olaylarında yoğunluk farkının aksi yönde madde taşımı ortak olarak gerçekleşir. Yoğunluk farkının aksi yöne değil, o aktif taşımada olur. Azdan çoğa. Bakın difüzyonda çoktan azadır. Cevabımız yalnız bir olur. Tabloda pasif taşıma ve egzositoza ait bazı özellikler verilmiş. Tablonun hangi satırında verilen bilgilerde hata yapılmamıştır? Hücresel enerjiye ihtiyaç duyulmaz pasif taşımada kinetik enerji yeterlidir. Ancak egzositozda bir A T P ihtiyacı var. Difüzyon ve ozmoz örnektir pasif taşımaya. Egzositoz, pinositoz, fagositoz değildir. Çünkü şurası arkadaşlar endositozdur.
Suda çözülmüş küçük maddeler oksijen veya karbondioksit taşınabilir pasif taşımada. Protein, iyonlar, büyük maddeler ve şekerler taşınabilir egzositozda hücrenin dışına atmak için. Cevabımız bir ve üç olacak. Bazı maddelerin hücre içine alınma şekli gösterilmiş. Şemada verilen olayla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Hocam buraya bakıyorum, pinositik cep oluşmuş ve koful oluşmuş. Burada bir endositoz ama hangisi pinositoz var? Hayvanlar ile ökaryot tek hücreli canlıların hücrelerinde gerçekleşmez. Neden gerçekleşmesin hocam? Gerçekleşir. Koful oluşumu gerçekleştiği için prokaryot hücrelerde gözlenmez. İşte bu doğru. Çünkü koful bir tek zarlı organel. Dolayısıyla prokaryotlarda bu yapı yok. Cevabımız bir ve üç olur. Endositozla ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Büyük moleküllerin hücre zarı ile çevrelenerek bir koful içinde hücreye alınmasıdır. A T P enerjisine ihtiyaç duyulur. Ökaryotlarda gerçekleşir, prokaryotlarda gerçekleşmez. Çünkü prokaryotlar koful oluşturamaz. Hücre zarından parça kopar ve zarın toplam alanı azalır. Şu benim hücre zarım. Şu şekilde bakın. Hücre zarı sonuçta koful hücre zarından ayrılacak. Bu ifade tamam. Gerçekleşmesi için enzimlerin aktivite göstermesine ihtiyaç duyulmaz. Hocam sen burada A T P harcanır dedin değil mi? En kötü ihtimal A T P'yi harcayan bir enzim var. Doğru mu? Yanlış ifadeye. Aktif taşıma yoluyla maddelerin hücre içine alınması veya hücre dışına atılması ile ilgili hangisi söylenemez? İki farklı madde aynı taşıyıcı ile taşınabilir, olabilir. Mesela biz bunu şekerlerde görebiliyoruz. Glukoz, galaktoz taşıyıcısı aynı olabilir. Maddenin taşınması zardaki glikolipitlerle gerçekleşir. Glikolipitlerle değil hocam. Taşıyıcı proteinlerle gerçekleşir. Bu ifade hatalı. Taşınan maddenin hücre içindeki yoğunluğu değişir. Taşınma sırasında zardaki protein yapılı pompaların şekli değişebilir. Sonuçta alınan maddeyi içeri doğru alırken arkadaşlar aşağı ortamdan madde açılabilir. Mesela şu şekilde bir görüntü vardır, alınır. Sonrasında şöyle bir görüntüyle içeriye bırakılabilir. Taşınan maddeler difüzyon yönüne aksi yönde taşınır. Doğru bir ifade. Azdan çoğa doğru taşıma mantığı. Cevabımız B seçeneği olur. Fagositoz ve pinositozla ilgili hangileri doğrudur? İkisi de endositoz. Hücre zarının bir kısmı besin kofulunun yapısına katılır. Doğru. Hücre zarından şöyle mesela pinositik cep oluştuğunu düşünün. Hücre zarındaki porlardan geçemeyecek maddeler hücre içine alınabilir. Doğru bir ifade. Zaten biz bunu tanım olarak da kullanabiliyoruz. Maddeler her zaman çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun olduğu ortama doğru taşınır. Burada yoğunluk farkı tarzında bir cümle kurmuyorsunuz arkadaşlar. Zardan madde alırken koful oluşturuyorsun. Buna endositoz denir. Bu kadar. Cevabım bir ve iki olur.